Merhaba arkadaşlar. Bugün size Thirteen Wishes serisinden Clawdeen Wolf'u tanıtacağım. Öncelikle kutusundan geçelim. Evet. Burada yeni çıkan CD'sinin küçük bir resmi var. DVD 2013 yazıyor. Bu CD'nin adı 13 Dilek. Çok güzel bir CD. Bu CD bende var. Burada Monster High'ın simgesi var. Mor büyüler var. Burada Monster High yazıyor ve kuru kafa var. Burada Clawdeen'in resmi var. Burada 59.99 yazıyor. Fiyatı 60 TL. Toyshop'tan aldık. Burada Clawdeen Wolf yazıyor ve başka dilde yazıyor. Burada 13 Wishes yani 13 Dilek yazıyor. Türkçesi yazmıyor. Burada yine mor büyüler var. Yukarısına geçelim. Şu yukarıki kısmına. Şu şekilde. Yukarıdaki kısmı yine mor büyülü. Açınca şurada mor bir şekilde Clawdeen yazısı bulunuyor. Açalım. Yan tarafına geçelim. Burada lambalar var. İşte mor büyü. Burada Monster High'ın simgesi var. Diğer kısmında Monster High yazıyor. Lambalar var ve yine mor büyüler var. Arkasına geçelim. Burada arkası. Burada büyüler var. Monster High yazıyor ve kuru kafa. Sonra orada Clawdeen Wolf yazıyor. Burada Clawdeen Wolf, burada Frankie, burada da Draculaura var. Burada evet. Burada 13 Wishes yazıyor. Yani 13 Dilek. Burada da gizemli büyülü bir pınar bu elbiseyi giymeyi muhteşem bir olaya dönüştürüyor yazıyor. Hangi bebeği aldıysanız o bebeğin resmi en birinci kısımdadır. Şimdi bebeğe geçelim. Ama tanıtımda unuttuğum bir şey var mı? Hayır yok, tamam, geçebiliriz. Ta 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 tam. Bu da iç kısmı. İç kısmını çıkarttım çünkü bebeği bunun önünde sunacağım. Burada yastıklar var gördüğünüz kadarıyla bir sürü. Burada Dumbo duruyordu. Bir yastık yapmışlar. Yastığın üstünde duruyormuş gibi. Filmini izlerseniz burasının Howley'nin oturduğu yer olduğunu görebilirsiniz. Burada da tüller var. Şimdi bebeğe geçelim. Bu Clawdeen Wolf. Ama ben bundan önce başka bir şey, yani başka bir şey derken aksesuarlarına geçmek istiyorum.
İçinden bir tane aksesuar çıkıyor. O da mor renkte lambası. Bu şekilde. Net görünsün. Netleş. Şöyle yapayım. Netleşmiyor. Ama ben yine de söyleyeyim. Üstünde örümcek ağları var. Tutma kısmında bir tane kuru kafa var. Tamamen mosmor. Lacivert gözüküyor. Şuralarda küçük küçük kuru kafalar var. Tabii ki de görünmüyor. Bu açılabiliyor. Bir şekilde açılabiliyor ve tekrar kapatılabiliyor. Bir tane aksesuar var. İçinden bir de kart çıkıyor. Clowden Wolf'un resmi çıkıyor. Altında 13 yani 13 dilek yazıyor. Burada da Clowden Wolf yazıyor. Bu da arkası. Draculaura, Frankie Claudine var arkada. Önde de Gigi Grant var. 13 yani 13 dilek yazıyor aşağıda da. Şimdi şunu geçeceğim. Bu tutacağı burası kuru kafa şeklinde. Kuru kafanın gözleri var ve şurada bir tokası var. Tam belli olmuyor. Ve şurası beyaz. Bu eskileri. Bu işte yenisi, pardon. Eskisi de bu şekildeydi. Bu şekildeydi eskisi. Şimdi bebeği içine koyalım. Bu şekilde koyuyorsunuz. Bacaklarının arasından sokuyorsunuz. Tarağını geçelim. Tarağı siyah. Burada Monster High kuru kafası var. Kordela takmış. Ve pardon. Şurada da Monster High yazıyor. Bebeğe geçelim. Evet. Clawdeen'in saçlarından başlayacağım. Saçları açık kahverengi ve parıltı şeklinde eklentiler var. Biraz da mor eklentiler var. Küpesi lamba şeklinde. Lambanın içinde bir ay var. Bir kulağında küpe var, bir kulağında yok. Tacına geçelim. Tacını kafasında göstermek istemiyorum. Bu şekilde tacı. Bu şekilde baştan geçiriyorsunuz. Bu şekilde Fermuar detayı var. Şurada da iki fermuar birbirlerine bağlanmış. Ve uçlarında fermuarların uçları var. Şurada kahküllerinden yapılmış bir örgü var uzun. Burası şu şekilde kıvırık. Sonra elbisesine geçelim. Elbisenin burası beyaz tül. Boynundan tutmalı. Bu şekilde. Evet, şu şekilde arkadan bağlanmış. Eski tutacaklara bağladım çünkü diğerinde pek durmuyor. Yenilerde durmuyor. O yüzden eski tutacağına koydum. Evet. Elbisesi siyah. Üstünde ay desenleri var. Bir sürü küçük büyük ay desenleri var. Şu şekilde bir kemeri var. Kemeri altın sarısı aylarla tutturuluyor. Arkasına geçelim. Arkasındaki tülü mor renk, altın sarısı aylar ve anlamadığım şekiller var. Bir önceki katında siyah leopar desenleri var. Mor bir kumaşta. Birinci katı da örümcek ağından yapılmış. Üstünde isimlerle aylar var. Bileziklerine geçelim. İki kolunda da bilezikleri var. Şu şekilde dolanmış. Diğeri de aynı şekilde. Makyajına geçelim. Makyajını en son tanıtmak istedim. Makyajı gri ve altın sarısı. Arada morlar da var. Gözükmüyorlar ama. Çok azıcık var. Kaşları kahverengi. Ruju altın sarısı. Dişleri her zamanki gibi beyaz. Ayakkabılarına geçelim. Ayakkabıları gerçekten çok güzel. Ayakkabılarının topukları altın sarısı, ortası Bu şekilde boş gibi ama mor ortası. Bu şekilde mor bağlanmış bağcıkları. Ve son olarak ise ten rengi kahverengi. Tam kahverengi değil tabii ki de. Evet arkadaşlar, bugün size Monster High 13 Wishes, yani 13 Dilek Clowden Wolf'u tanıttım. Bay bay arkadaşlar.